Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dünyayı Yiyen Balık oynuyoruz. Çok güzel. Allah, bu değil, yanlış düğme. Çık. Şu galiba. Aynen. Aa şey, bu şey ya. Hangi? Bu arada bir bölümü ne oynayabiliyorsunuz? Bir bölümünü oynayabiliyorsunuz böyle. Diğer bölümleri paralı, o yüzden ben bir bölümünü çekeceğim. Bu ne ya? Burada bir şeyler anlatıyor ama. Bu ne? Ha. Bu ne ya? Bu nereden başladı? Aa. Bunun evde başlaması lazımdı ama baksanıza denizde başladı. Hem de neredeyse mavi balina boyunda. Baksanıza. Mavi balina dünyadaki, yani günümüzde yaşayan en büyük hayvan ve bu neredeyse mavi balina boyunda. Yoksa bunlar mavi balina değil mi? Yo, mavi balina. Aa, bunun denizde başlaması lazımdı. Neyse. Çok da konuşmayalım. Hoppala, yiyorum her şeyi. Evleri de yiyeceğim. Hayır hayır, geri gidemezsin. Evleri ya, evleri. Çok büyük or. Şöyle helikopterleri. Helikopterion. Bu Hungry Shark World'da var. Helikopterion. Ama daha armadım ben. Ararım yakında. Ama ilk önce koca anayı arayacağım. Sonra sonra atomik köpek balığını alacağım. Sonra onu alacağım. Sonra da robot köpek balığı kalıyor sadece. Ama galiba. Bilmiyorum. Mavi balina yiyebiliyor muyum? Yiyorum. Mavi balinadan daha büyük oldum. Yaşasın. Dıt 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 rı rı rıt rıt rı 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 rıt rı rı rıt rıt rı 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 rıt rı rı. Oo, cami mi o be? Ne yedik biz? O bu ne? Deniz artı. Ay ay, deniz artı. Selam selam, ne yapıyorsun? Merhaba. Allah. Roket atıyor galiba bana. Roketlerden kaçıyorum. Bakın bende bir taktik var. Bakın. Onlar birbirlerini vuruyorlar bak. Hop. Allah, olmadı. Şöyle. Evet, birbirlerini vuruyorlar böyle. Bak şöyle mermi şuraya gelsin. Bak birbirlerini vuruyorlar böyle.
Bu ne be? Dev Titanic mi ne bu? Gerçi Titanic yok mu? Az uçak uçak hem de yolcu uçağı. Kocaman yolcu uçaklarını yiyorum. Bu galiba dev Titanic. Titanic yok mu? Oha! Titanicler yanımızda minicik kayıyor. Dev Titanic. Şurada dur. Ha, patladı dev Titanic. Arkadaşlar bu geminin ismini biliyorsanız yorumlara yazın ama ben bilmiyorum. O yüzden dev Titanic diyorum işte. Yani siz de bir roket atmayı bıraksanız. Hop. Mavi balinalar nasıl yanımızda çok, çok küçük karıyor derken deniz artılarını yiyebiliyorum. Artık birazdan bombaları da yiyebiliriz. Çok iyi olur. Gerçekten çok iyi olur. Bombaları da yiyebilirsek. Hoppali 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 hoppali. Şöyle yolcu uçaklarını yiyorum. Oha, dev Titanic'i bile yiyorum. Of. Ve bitti. Görmüş olduğunuz gibi böyle devamı diyoruz. Bakın şunlara bir bakalım. altı tane katil balina, on sekiz, on sekiz balina, on bir helikopter, ay on bir savaş helikopteri, yedi helikopter, sekiz sarı ev, üç mavi ev, on kırmızı ev, kırk üç Titanic. Bu ne bilmiyorum, bot galiba. altmış altı mavi balina, uçak, iki uçak, bir cami gibi bir şey. on iki yolcu uçağı, dokuz denizaltı ve yedi tane de galiba dev Titanic. Evet. Bakın devamı yok. Bak. Burayı dedim. Tekrar aynı bölümden başlıyor bak. Gördünüz mü? Yani tekrar aynı bölümden başlıyor. Devamı demek istesek e, olmuyor. Hem de bu sefer daha küçükten başlıyor. Evde başlıyor. Yani devamı yok. Yine aynı bölümde başlıyor. Devamı paralı. Neyse, bay bay. Hoşça kalın.